Vaiz.
Ne oldu, hayırdır?
Sen var ya, sen çok
Başka?
Pardon.
terbiyesiz, ahlaksız, namussuz, karaktersiz bir adamsın sen, biliyor
Yo hayır. Hayır.
Bak Ersoy
musun?
Ben böyle
dedeye dua et.
Aynen öylesin sen, biliyor musun?
Bak Ersoy dedeye dua et.
bir şey söylemesini izin vermiyorum.
Ersoy dedeye dua etmiyorum.
Bak tek bir şey söylüyorum.
Hayır, tamam.
Ersoy dedeye dua et.
Fatih bir şey.
Bak başka bir şey konuşmuyorum sana ben. Ama istiyorsan bunları kelimelerini bir daha kullanırsan eğer Ersoy dedeye de dua edemeyeceksin.
Pardon. Fatih bir saniye. Yo. Çok özür dilerim sevgili izleyiciler.
Duyuyor musun? Bak bu kelimeler bana kullanılamaz.
Ben benim olduğum yerde Fethullah Gülen'e hakaret
Çok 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 özür dilerim. Ben Fethullah Gülen olduğunu bilmiyorum.
Ben hakaret etmedim, eleştirdim.
edilmesine evet,
Ben eleştirdim.
Fethullah Gülen olduğunu bilmiyorum. Hayır.
hayır.
Benim olduğum yerde de Erdoğan'a hakaret edilemez. Bu kadar. Var mı başka bir şey?
Tamam, Erdoğan hakaret eden falan yok Erdoğan'a.
O zaman buyurun.
Aa, hiç tabii.
Buyurun. Buyurun.
Sen dediğin için gitmiyorum. Ben kendim gidiyorum.
Tamam.
Ya siz istersen dışarıda bekleyin siz
Bir
Bir saniye.
ayrıca özel konuşalım.
daha beni programa kiminle çağırdıysan onlarla çıkarım.
Hayır.
Lütfen yani hiçbir şekilde ben terbiyesizliğe gerek yok.
Siz
Bu benim üzerimden Fethullah Gülen'e falan laf
bir daha o kelimeleri...
Hayır, Fethullah Gülen olduğunu
Hayır siz
atmaya kimsenin hakkı yok yani.
ben bilmiyorum.
Hiçbir şekilde.
olmasaydınız da ben vallahi billahi yine eleştirecektim.
Hayır.
Ama siz Gülen'in avukatı zannediyorsanız kendinizi kapı o
Sizinle
Hayır, ben
tarafta.
ilgisi yok.
avukatı olsam burada sana karşılık veririm. Ben bırakıp gidiyorum.
Buyurun, veremezsin. Hiçbir cevap veremezsin bana.
Vermeme gerek yok.
Veremez. Çap yok ki.
Fethullah Gülen'in
Nasıl vereceksin?
Hayır,
avukatları sana verir
Çap yok.
estağfurullah.
zaten cevap.
Tamam, böyle devam etmeyelim.
Nasıl vereceksin? Benimle tartışamazsın çünkü ben hakaret etmedim, eleştirdim ama sen Hoca Efendi'nin eleştirildiği bir yerde duramazsın.
Peki.
Ona izin vermediler sana.
Peki.
Ben mümkünse sözlerime devam etmek istiyorum.
Ben özür dilerim. Yani Fethullah Gülen'den söz ettiğini ben anlamamıştım ama Nuh Bey öyle bir şey yaptı.
Hayır, Nuh Bey zannettiğimiz kadar, bizim anladığımız kadarıyla cemaate yakın olduğundan dolayı belli maddi manevi eğer gelirler varsa gecenin birinde birisi isim vermeden bile, gecenin birinde ben isim vermedim, isim de vermeyi biliyorum.
Neyse, bu konuyu daha fazla uzatmayalım.
Burada isimle kendisi çok eleştiriliyor. Ben emekli bir vaizim, bir cemaatin, bir cemaatin büyüğü dedim.
Tamam, onu hakaret olarak söylemediğini tamam ama onu baştan söyleyeyim bir saniye.
Başka hiçbir şey yok. Hayır, Türkiye'de, Ersoy'da Türkiye'de adı konmamış bir 5816 var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Türkiye'de bir tek Atatürk'ü eleştiremezsin.
Tamam.
Bir de Fethullah Gülen'i eleştiremezsin. Bu bir de facto. Bu bir realite olarak Türkiye'nin gündeminde böyle duruyor. Eleştiren ne olur? Analizmerkezi.com'a hiç kimse reklam veremez.
Peki.
Televizyon kanalı varsa veremez.
Peki bir şey söyleyeceğim.
İhaleye giremezsin. O olamaz, bu olamaz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bunu tanımıyorsam, Ersoy dedi, ben bunu tanımıyorsam bunu
Fatih bir şey söyleyebilir miyim? Bunu sen ama hakaret anlamında söylemediğini yani sonuçta
yahu ben Allah aşkına kafire hakaret etmiyorum. Hiç kimseye hakaret etmiyorum. Ben burada 15 seneden beri söz sahibiyim Türkiye.
çünkü şu anda bizi hizmetten, bizi hizmet hareketinden, gönüllülerden izleyen, sempatiyle bakan milyonlarca
Konuşuyorum. Bir kimseyi eleştirmemek o kimseye en büyük kötülüktür. Hem hadis hem Ali'de var.
tamam ama bir şey söyleyebilir miyim?
Hem Hoca Efendi'nin sözüdür bu.
Bir şey söyle. Hizmet hareketinden bizi izleyen milyonlarca, seni de sempatiyle izleyen milyonlarca insan vardır. Onları da kırmış olabileceğini burada
Bu din niye Ersoy dedi? Neden bu ülkede Fethullah Gülen'e en ufak bir eleştiri olduğunda bizi milyonlar izliyor, aman kırmayalım Ersoy dedi?
hayır. Hayır ama hayır eleştir.
Eleştiremiyoruz, farkında mısın? Bak senelerdir ülkede eleştirilemiyor.
Eleştir, bir şey demiyorum.
Mavi Marmara'da Erdoğan arkada yani şehit değildir dedi. Orada sorulması lazım dedi. Eleştirilemiyor. Ekranlarda bu isim eleştirilemiyor. Ben de eleştireyim de aman parlayayım, aman Fatih Tezcan vay nasıl eleştirir, böyle bir şey peşinde değilim.
Peki.
Ben şuna sinir oluyorum, ben buna etik bulmuyorum. Diyorum ki kötü günde Dost dostu başka bir dostla haber gönderir, eleştirir. Mektup gönderir, eleştirir. Belli bir mahremiyet içerisinde devam eder bu. Değil ki böyle bir günde Kuzey Irak'taki bir tane gazeteye röportaj vererek eleştirmek.
Peki.
Ben bunu söyleyemez miyim?
Peki. Yo, söyleyebilirsin.